Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Overwatch oynuyoruz. Overwatch yeni çıkmış. İkisini oynuyoruz aslında. Bu da yenisi, evet. Bir saniye. Düzeltelim şunu tam olarak. Bugün sizlerle beraber Overwatch 2 oynuyoruz. Sevilen oyunlardan biri ama fazla bir ilgi görüşü olmadı oyunda. Genelde yabancılar oynuyor. Oyun Valorant'ın benzeri, bayağı bir benzeri aslında. Karakterler, işte özel güçler. Mesela bu karakter Valorant'taki Sova'ya benziyor. Ama tabi ona göre yetenekleri biraz daha farklı. Yakın bir zamanda isterseniz beraber de oynayabiliriz bu oyunu. Tırmanma özellik neydi hatırlamıyorum. Görüş oku falan var aynı şekilde. Vurdum onu. Arkamda. Biraz oynayamadık burada. Düzelteceğiz, hemen düzeltelim şu oyunumuzu. Karakter yeni açıldı. Ben de pek bilmiyorum. Bu TNT'ci. Tamam, bu da Raze'e benziyormuş. Şimdi anladım karakterin özelliklerini. Kime mi düştüm? Abi canım çok azaldı. O da gitti. Acilen can lazım bize. Şunu patlatalım. Can yok mu? Abi sen ciddi misin? Can yok. Bizde sağlıkçı da yok. Çok güzel. Oyunda Sage gibi karakterler var dediğin gibi. Ha, bu da Raze gibi altımıza koyup patlatabiliyoruz kendimizi. Hoş, güzel, tamam, şimdi olayı çözdüm. Bu şekilde Raze gibi gidebiliyoruz, evet. Valorant oynayanlar bunu çok rahat oynar bu arada. Ah be abi, patladı, ölmedi. Canım çok azaldı. Güzel güzel güzel, devam devam. Ha, bu sağlık alıyormuş. Ondan dolayı böyle oldu. Reis ben uçuyorum şöyle. Bir dakika. Ama bununki daha zor. Raze hızlı uçuyorsa bunu uçamıyorsun. Bunu attım. Devam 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 hadi. Sen ne yapıyorsun reis?
Benim acilen kaçmam lazım. Acan. Gerek de kalmadı. Hadi. Bam. Kaç kişi aldım lan? 2 kişi. Güzel. Ama canım kalmadı. Kaçıyorum. Bu da var. Ha, burada da can var. Tamam, canımız fullendi. Bir daha. Çok pis kaçtım ama ah be abi, zorladım, çok zorladım. Ulti moduna geçmiş tabii, beni tarar. Güzel, devam. Eski bir Raze oyuncusu olduğum için bana çok rahat geliyor bunu şu an kullanmak. Evet. Hop, ne yapıyorsun orada? Ama çok kalabalıklar. Patlattım biraz. Evet, Trigger yakalandı. Ben aldım o kill'i. İyi ki de atmışım Trigger'ı. Almışım, evet, çok güzel. Şimdi uçalım şöyle. Hadi dol dol, 2 1 0. Ama bir tane atabildim lan, niye? Çok sıkıntı. Şuraya bir koy şunu. Canım hiç kalmadı. Acil can lazım. Can can can. Burada var. Aldım. Abi canım. Her yerdeler ya. Adamların base'lerine dolaşmamamız lazım bizim.
Hemen geliyorum. Buradan atınca olmuyor. Daha ileriden atacağım. O tek orada kurulu. Kafamda kaldı. Neyse. Biz kazanmamız lazım. Oğlum defend geliyorlar adamlar. Hadi. Bu kapı. Sen gidiyor herhalde. Götür şunu, götür götür, geri döndür, geri döndür, geri döndür. Hadi gücü yeten varsa gelsin. Ne oldu? Aa, bak canımı sıktılar ha. Şu arabayı... Abi şunu geri götürür müsünüz? Bak bizi mahvedecekler. Mermi bitti. Çok güzel. Tiger'a yakalandı. Onu da aldım. Çok çok zorladı, canım yok. Oğlum bizim buralarda can, aa burada. Sal beni ya. 2 dakika ya. 6 tanesini birden almışım. Artık doğabilir miyim? Tek başıma oyun bitiriyorum. Hadi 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 beyler. Biraz daha dayansak çok güzel olacak. Böyle yapalım. Kazandık. Winner winner chicken dinner diyelim biz buna. Bir de PUBG Mobile'e dönüş yapalım. Bence en iyi kill'i ben yaptım. Nasıl ya? Kaç kişi almış ki? Oo, bu bayağı yakalamış burada. Benimki 6'ydı bu. Oha, bayağı yakalamış. Evet evet. Güzeldi. Daha fazla Overwatch 2 için takip edip beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.